Abi süper. Şimdi filmle alakalı bir hikaye var. Katliam 4'te çok güzel bir klip çektiniz. Ve senin oyunculuğun çok beğenildi herkes tarafından. Yani bu sadece rap dinleyenler açısından değil. Bugün işte sabah kardeşim ilk defa sizi izliyordu. Bir izledi hani ne kadar iyi oyunculuk falan. Kim falan.
Hmm.
Şimdi bu güzel bir şey. Bununla ilgili bir devamınız var şu anda. Bir projeniz var galiba.
Evet.
Bilmiyorum, anlatmak ister misiniz bununla ilgili bir şeyler?
Evet. Şimdi film için zaten geldik, İstanbul'dayız. 2 ay burada kalacağız. Filmlerin çekimleri yakında başlayacak. Büyük bir proje. Şimdi tüm detayları söylemek istemem.
Süper. Hı hı.
Yani kimler oynuyor.
Tabii.
Millet gerçekten şok olacak bu konuda.
Ama bekliyordur herkes heyecanla şu anda o zaman.
Tabii onu zamanıyla yani hep yavaş yavaş açıklayacağız kimler var.
Çok iyi.
Filmin konusu ne? Nerede çekileceği söyleyebilirim. Yani Türkiye'de büyük kısmı Türkiye'de olacak. Almanya'da ufak bir bölüm çekilecek. Bir de Hindistan'da bir, evet, evet, yani orada bir pazarda bir çatışma bir şeyler olacak.
Hindistan orijinal işte. Orada Hindistan. <laughs> Of. Of.
Yani büyük yatırım var işin içinde ve gerçekten büyük proje.
Hı hı.
Yapanlar da, yapımcılar da, senaristler de yani genelde çok profesyonel iş. Hollywood tadını alacaklar inşallah.
Harikulade.
O şekilde bir şey.
Harikulade abi, süper.